نعم، قالها الطيب أردوغان، نحن مع المظلومين في كل مكان. وها هو الشعب التركي في صباح واحد واحد ألفين وستة وعشرين جاء ليقول: لم ولن ننسى فلسطين، لم ولن ننسى غزة.
beş yüz yirmi bin yol arkadaşımız var.
Geldim. İsmim Kevser Şimşek. Bugün Filistinli kardeşlerimiz için buradayız. Aslında e, tüm dünyada e, zulüm altında inleyen e, mazlumlar için buradayız. Onları temsilen buradayız. E, yani yeni bir yıla bu şekilde başlamış olmak, burada olmaktan ben gurur duyuyorum kendi adıma. E, bu zulmün son bulmasını diliyorum. İnsanların e, bu zulme sonuna kadar tepki göstermelerini diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. TÜGVA Esenyurt ilçe yönetiminden geliyoruz. Yönetimdeki arkadaşlarımız burada. Bugün de Filistin'i yalnız bırakmıyoruz. Bugün hepimiz arkasındayız. Bu zulme dur diyeceğiz. Çünkü burada bir insani vicdan var. Ee, inşallah birlikte kazanacağız bu savaşı. TÜGVA İstanbul olarak hep beraber buradayız.
Buraya, buraya Filistin'i desteklemek, desteklemek için geldik. Filistin'de ölen kardeşlerimizi desteklemek için. Bütün dünya susuyor. Biz bu dünyanın sustuğunu seslendirmeye çalışmaya çalışıyoruz. TÜGVA'nın destekleriyle devam ediyoruz.
Türkmen T V, عدسة تروي وصوت يوثق.